Böyle kaliteyi ancak rüyanızda görürsünüz. Yaşam alanlarınızın modern, şık ve estetik görünmesini istiyorsanız adresiniz Rüyam Perde. 40 yılı aşkın tecrübe, yenilikçi, kaliteli ve uygun fiyatlarla yüzlerce perde çeşitleri, profesyonel hizmet anlayışı ile keşif ve montaj. Siz hayal edin, biz yapalım. Rüyanızda buluşmak dileğiyle. Rüyam Perde, sizin rüyanız.
Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz
Böyle kaliteyi ancak rüyanızda görürsünüz. Yaşam alanlarınızın modern, şık ve estetik görünmesini istiyorsanız adresiniz Rüyam Perde. 40 yılı aşkın tecrübe, yenilikçi, kaliteli ve uygun fiyatlarla yüzlerce perde çeşitleri, profesyonel hizmet anlayışı ile keşif ve montaj. Siz hayal edin, biz yapalım. Rüyanızda buluşmak dileğiyle. Rüyam Perde, sizin rüyanız.
Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma, denizden gelen renginiz.
Değerli izleyenler, herkese merhabalar. 7 Nisan 2021 haftanın son günü. Bu haftanın son gününü özellikle söylüyorum. Bazen çarşamba günleri de haftanın son günü diyebiliyorum. Bazen böyle karıştırabiliyorum. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir ve dilerim ki güzel bir hafta sonu, her ne kadar kısıtlama ve yasak olsa da ne güzel bir hafta sonu sizlerle olsun temennileriyle Deniz Özen'le haber saatinizi başlatıyoruz. Ada Mahallesi ile Adabaşı'yla devam edeceğiz, başlayacağız haberimize. Güzel bir haber vereceğim size. Biliyorsunuz Ajans Sinop olarak geçtiğimiz aylarda biz Adabaşı'nın ne kadar çevre kirliliği olduğunu, oraların ne kadar pis olduğunu sizlere böyle hep aktarmaya çalışmıştık. Bir şeyi başardınız. Gerçekten buradan hem bu doğayı kullanan sizlere, hem vatandaşın sesini duyan, bizim sesimizi duyan yerel yönetime, herkese teşekkür ediyoruz. Neden mi? Şu anda Adabaşı mevkisi tertemiz değerli izleyenler. Demek ki buradan iki şey çıkıyor. Yerel yönetimler gerektiği gibi gerektiği yerlere çöp konteyneri ya da çöp kutusu koyduğunda insanlar çöp kutularını yerlere değil çöp kutu ve konteynerlere atabiliyor. Bunu öğrendik. Adabaşı bunun en bariz örneğidir. Görmüş olduğunuz gibi ben çok teşekkür ediyorum. Adabaşımız temiz. Umarım her yerde aynı hassasiyeti gösterirsiniz. Umarım yerel yönetimler her yerde, kentin her noktasında aynı hassasiyette çöp kutuları koyar. Dolayısıyla biz şunu öğrettik. Bakın gördük değil mi? Sinoplu çöp kutusu olduğu yerde yere çöp atmıyor. Teşekkür ederiz. Derken Adabaşı'nın başına gelenlerin aynısı yine Karakum'da bir yerde gördük. Bir çeşme var. Görüntüler gelsin. Bakın bu çeşme ne zaman yapıldığı bilinmiyor. Çeşme tarihi bir çeşme olarak söyleniyor. Bu çeşmenin etrafı da çok kirliydi. Bazen duyarlı vatandaşlar buraları temizlediğini öğrendik. Ama buradan yine yerel yönetimlere şunu söylemem lazım. Bakın.
Çöp poşeti artık oraya rüzgarla mı geldi? Nasıl geldi? Ama bunlar rüzgarla gelmemiş. Belli ki oraya atılmış çöpler. Oraya da insanlar orayı kullanıyor. Ada Otel'in olduğu yer burası. Ada Otel'in hemen yanı. İnsanlar orayı kullanıyor. Oraya da bir çöp varili koyabilirsiniz. Çöp konteyneri koyabilirsiniz. Buradan yetkililere seslenelim. Eğer o uygulamayı da burada yaparsanız ben inanıyorum ki oralar da temiz olacak. Ve aslında sahil tarafı, o yüksekten denize atılan çöpler de var. Oraya da bir bakılmasını istiyorum ama oraya çöp kutusu koyulduğunda inanıyorum ki oradaki sorun da ortadan kalkacak. Bu tarihi çeşmemiz de mutlaka güzel bir şekilde bizi karşılayacak diyorum. Yorumlarınıza bakayım. Safiye Katırcı merhabalar kardeşim demiş. Helal olsun, seni takdir ediyorum kardeşim demiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Var olun. Sinop'ta Bostancılı Mahallesi'nde bir sahil kenarında bulunan Keçicioğlu Pınarı Genç Kızılay gönüllüleri tarafından temizlendi, bakımı yapıldı, etrafı düzenlendi. Ben buradan Genç Kızılay'a çok teşekkür ediyorum. Neden mi? Bakın.
Geliyor. Genç Kızılay Sinop İl Başkanlığı olarak bugün tarih olduğunu düşündüğümüz 1988 yılında tadilatı yapılmış bu çeşmemizin gerçekten atıl ve talihsiz bir durumda olduğunu gördük. Sosyal medyada Sinoplu hemşerilerimiz tarafından bunun tamiri yapılması için yetkililere bir talep vardı. Bizler de en azından Genç Kızılay Sinop İl Başkanlığı olarak bu talebi karşılayabilmek adına çeşmemizi ziyaret ettik. Atıl durumda kalmış şirin tarihi dokusu olan bu çeşmemize elimizden geldiği kadar temizliğini yapmaya çalıştık. Gerek su gideri olsun, gerek çevre temizliği olsun, çevrede birikmiş otlar olsun. Elimizden geldiği kadar yönetim kurulundaki arkadaşlarımla bunların temizliğini yaptık. İnşallah geri kalan aşamaları yetkililerimize devrediyoruz. Ben buradan bugün bu temizliği yapan Genç Kızılay Sinop İl Başkanlığı'na, Genç Kızılay Sinop gönüllerimize ve yönetim kuruluna canı gönülden teşekkür ediyorum. Lütfen yetkililerimize buradan sesleniyorum. Tarihimize sahip çıkalım, tarihi yapımıza sahip çıkalım. Bu tür yapılar hem Sinop'umuz için hem Sinop'umuzun turizmi için önem arz eden yapılar. İnşallah yetkililerimiz sesimizi duyacak ve buraya elinden gelen özeni gösterecek. Ben basın mensubu arkadaşlarımıza ve yönetim kuruluna buraya gerekli ilgi gösterdiği için canı gönülden teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ben doldurayım. Lütfen ikiniz atın kanka.
Genç Kızılay yönetimine, emeği geçen herkese ben de buradan tüm toplum, tüm kamuoyu adına teşekkür ederim. Güzel bir şey yaptınız. Sonunda yaptığınız çağrıyı da ben de yeniliyorum. Ne dedi Genç Kızılay? Buradan herkese sesleniyoruz. Tarihimize, değerlerimize sahip çıkalım. Evet, kesinlikle sahip çıkalım. Şimdi tarih demişken, değer demişken geçtiğimiz günlerde yine Seyit Bilal Türbesi'nin bu tuvaletlerini de haber yapmıştık biliyorsunuz. Abdest alınan yerler, özellikle hanımefendilerin abdest aldığı yerler rezalet durumdaydı. Var bir kıpırdama ama Ramazan'a yetiştiremeyeceksiniz ve ben Ramazan'ın ilk günü oradan canlı yayın yapacağım. Ve inanın hiç duymak istemediğiniz şeyleri duyacaksınız benden. Bunu hak ettiniz. Eğer Ramazan ayına kadar sayılı günler kaldı. Orası derlenip toparlanmazsa, çünkü Sinop'un en manevi değeri, manevi değerleri arasında yer alıyor orası. Ben sizin hiç duymak istemediğiniz şeyleri söyleyeceğim. Ben de hiç söylemek istemediğim şeyleri söyleyeceğim. Bakalım sayılı gün kaldı. Buradan il müftüsüne de, yerel yönetimlere de, kim yetkiliyse artık, kim etkiliyse ona bu rezaleti Ramazan ayına girene kadar inşallah ortadan kaldırırsın. İnşallah. Buradan Seyit Bilal Hazretleri'nin kültür değerinin yaşatılması için kurulan da bir dernek vardı. Sanırım İstanbul'da. Buradan o derneğe de sesleniyorum. Remzi Yeşil'di sanıyorum. Remzi Yüksel'di sanırım başkanı. Buradan onlara da sesleniyorum. Kültürel değeri yaşatmak yerine can çekişen kültürel değeri ayağa kaldırmak için ne tür bir adım attığınızı da merak ediyorum açıkçası. Hep beraber izleyeceğiz bunu. 2 gün önce Zeytinlik Mahallesi'nde bir vatandaş hastanede pandemiden dolayı yatan bir hastası var. Hem refakatçi kendisi, başka bir hastası da varmış. Yani hastaneden refakatçi olarak kalıyor, evine gidiyor. Üstünü değiştirmek için. Arabasını park ediyor. Sonra bakın neler oluyor.
Kullanacaksın değil mi? Gideceğim mecbur.
Nasıl?
Kullanacaksın mecbur bu arada.
Saat 8.30 gibi geldim. Arabamı buraya park ettim. Aşağı indim. Yemek yedik. Çantaları hazırladım. Buraya geldim. Arabama geldim. Baktım teybin çalındığını gördüm. Hemen 155'i arayarak ekipler de zaten geldiler sağ olsunlar. Araç kapısı kilitleniyordu. Zaten üçü de kilitlemiştim ben elimle. Anahtarla da çevirmiştim. Kilitlenmişti. 8.30, 8 ile 8.30 arasında falan. Sonradan ben saat 9 gibi falan geldim. Ondan sonra arabaya binince teybin çalındığını gördüm.
Hastane personeliymiş. Ben yanlış söyledim. Hastane personeliymiş. Evine ihtiyacını gidermek için gitmiş. Böyle bir şey başına gelmiş. Teybin çalındığından yaklaşık bir yarım saat önce de yine bu Aşıklar tarafında iki gencin, kapşonlu iki gencin koştuğu görülmüş. Bunu da buradan söyleyelim. İnşallah uzun kısa zamanda yakalanırlar ve gereğini yapırlar. Kimse kimsenin malını çalmasın, haksız kazanç sağlamasın. Sinop'ta olmaz böyle şeyler. Yapan da Sinoplu değildir zaten. Şimdi Ramazan ayının yaklaşması ile birlikte olmazsa olmaz ne var? Ramazan pidesi var. Sürprizle geldi. Ramazan pidesi bir sürprizle geldi. 200 gram tekli Ramazan pidesi fiyatı 1.75 kuruş TL olmuş efendim. 1.75 TL olmuş. Ajans Sinop gazetesi olarak da hem satıcıya hem alıcıya bu rakamları sorduk. Bakalım ne demişler.
Resim çekebilirsin.
Zafer Ekmek Fırını olarak, kendim bir işletmeci olarak yapılan zamı birazcık düşük buluyorum. Dolayısıyla Ramazan ayında daha fazla eleman çalıştırıyoruz. Giderlerimizi karşılayamıyoruz. Pandemi sürecinde de bu işe girdik. Çok şükür işimiz iyi ama Ramazan'da daha fazla eleman çalıştıracağımız için bu pidenin zamını birazcık düşük buluyorum.
Bu seneki fiyat artışını uygun bulmuyorum. Ekonomik durumumuz. Geçen seneki bunu 75 liraya alıyorduk geçen Ramazan'da. Bu sene 155 liraya aldık Ramazanlık pidelik unumuzu. Ham madde %100 artarken bu verilen bize fiyatı az buluyorum. Elektrik, sigorta, işçi maliyetleri, asgari ücrete verilen zam ve sigorta maliyetleri orantı olarak, yüzde olarak çoktur yani. Ekmeğe verilen maliyet artışları ve verilenler bize uygun bulmuyoruz yani. Çok ucuza gidiyor. 3 kişi fazla eleman alıyoruz halkımıza daha iyi hizmet verebilmek için. Çalışma süreleri Ramazan'da iftar saatine sıcak pide çıkardığımız için uzadı ve uzuyor. Bunun için 3 kişi fazla çalıştırıyoruz ve bunların maliyeti bize fırıncılar olarak bir hayli fazla oluyor. Ve verilen narkın 1.75 250 gram büyük şehirlere verilen fiyattan bayağı bir aşağı. Çünkü büyük şehir İstanbul'dan bahsediyorum, örnek veriyorum. Kilosu 11 lira ve 100 gram ekmekten bizim kilomuz 8.75'e geliyor. Bu da büyük bir fark oluyor.
Fırıncılara mikrofon uzattığımızda aslında haklılar. Ne dedi bakın? 75 liraya aldığımız Ramazan pidesi yapmak için aldığımız unu geçen sene 75 liraya almışlar. Bu sene 150 lirayı geçmiş. Yani %100'den fazla bir artış var. Dolayısıyla aslında satıcıya baktığınız zaman haklı. Alıcıyla da konuşmuş arkadaşlar ama bir seste bir problem yaşanmış çekim anında. Onu veremedik size. Ama Ajans Sinop'un gazetesinde bunlara yer verdik. Bunun ortası nasıl bulunur bilmiyorum. Yani ekonomik durum da ortada. Vatandaşların durumu da ortada. Satıcının, üreticinin feryadı da, haklı feryadı da aslında ortada. Bakalım bunun ortasını nasıl bulacağız bilmiyorum. Ramazan ayına girerken pide 200 gram pidenin 1.75 TL olduğunu söyleyeyim size. Takdiri, kararı sizler verin artık. Balıkçılara mikrofon uzattık. Balıkçılarımız aslında sezondan mutsuz bir şekilde, sezonu mutsuz bir şekilde paydos ettiler. Ağlarını kenara çıkardılar temizleyerek ve gerekli bakımlarını yaparak. Niye bu kadar mutsuzlardı? Ne oldu da? Denizde balık mı yoktu da? Vardı da bunlar mı tutamadı? Niye balıkçılarımız mutsuzdu? Onu sorduk. Bakalım neler demişler.
Sezonumuz çok da parlak geçmedi. Yılbaşından sonra devletimiz hamsiyi yasak etti. 3 aydır hamsiye çalışamadık. Vallahi bir aydır zaten av yapıyoruz. Avları toparlamaya uğraşıyoruz. Halen daha bitmedi işlerimiz. Biraz da yazın. Şu anda avları teknelerden çıkartmaya bakıyoruz. Peşine personeli göndereceğiz. 9. aya kadar yasak şu anda. Ayın Nisan 15'inden 9. aya kadar yasak. Orkinoza gitmek isteyenler kurada çıkarsa Orkinoz'a gidecek. Başka sezonumuzda çok parlak geçmedi. Ama yılbaşında hamsi yasak olmasaydı 3 aydır artı masraflara dayanamıyoruz. Mecburen sezonu son gününe kadar dayanamadık. Hamsi yasağı hiç yapılmaması gereken bir şeydi. Şöyle, bizde burada iri hamsileri tutturmadılar. Gürcistan'a giden tekneler 5 santim 6 santim hamsileri tuttular. Onlara yasak yok. Aynı denizde denizin balığı orada 5-6 santim, burada 9 santim. Normalde denizimizde çok hamsi var. Yani aşırı bir miktarda hamsi var. Hamsinin hepsi göç etmemişti ama de tutturmadılar. Teşekkür ederim.
Evet, bir konuda çok haklılar. Hamsi avı Türkiye sularında yasaklandı ama Gürcistan tarafında Allah vere el ele baş başa tutan tutana gitti. Tamam, vatandaş burada haklı değil mi? Balıkçı burada haklı değil mi? Ya biz tutamadık. Ama Gürcistan'da bu balığı tuttular. Hem de daha küçük tuttular. Dolayısıyla bu getirilen hamsi yasağı da balıkçıları ciddi anlamda olumsuz etkilemiş gibi görünüyor.
Sezonu kapattılar. Neredeyse hiç doğru dürüst hamsi tutamadan sezonu kapattılar. Ben şunu anlamıyorum. Karadeniz, Karadeniz değil mi? Bunun Gürcistan'ı da aynı, Sinop'u da aynı, Zonguldak'ı da aynı, Akçakoca'sı da aynı, her yer, Bartın'ı da aynı, her yeri aynı. Bu yasak burada hamsiyi tutturmuyorsunuz da niye orada tutuluyor onu da anlamış değilim. Yani ülkeler arası kural, kaide mi farklı? Oradaki dünya daha mı farklı yani? O balık dönüyor dolaşıyor, bize gelecek yine. Vallahi bilmiyorum ama balıkçılarımız bu konuda haklılar. Kendilerine ben hak veriyorum. Balık yasağı 10 gün, sonra bir 10 gün daha uzatıldı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bu da balıkçılarımızın bu sezonda balıkçılarımız paramparça oldu. Kendileri de söylüyorlar. Allah kolaylıklar versin diyeyim. Ya yüzlerce kişi etkileniyor değerli izleyenler. Hani çok uzattım belki ama bu konuyu. Yüzlerce kişi etkileniyor bundan. Tamam. Gelecek için denizdeki balık popülasyonunu korumak adına tamam diyorlar ama Gürcistan'daki yapılan katliamı da söylüyorlar. Gelelim Sinop'un yapılacak projelerinin arasında yer alan ve son günlerde Ajans Sinop tarafından gündeme getirilen Güney sahilinin düzenlenme çalışması. Marina diyebilirsiniz. Yaklaşık 20 yıllık bir marina işletmecisi vardı biliyorsunuz, Umut Demirel. Onunla marina üzerinde konuşmuştuk. Marina'nın Sinop'a katacağı etkileri, yapacağı etkileri, faydaları hepsini konuşmuştuk. Çok da güzel bir sohbet olmuştu. Buradan teşekkür ederim kendisine. Peki Sinoplu ne dedi? Bir de onlara bakalım.
Ya Sinop'umuz yıllardan beri aynı şekilde duruyor. Sinop'a yapılan bir şey yok. Yani her şey, ne yolu var, çevre yolu, ne trafik aksıyor, ne kayıkları görüyorsunuz üst üste bağlı. Millet burada birbirini yiyor bazen kayık yeri için. Tabii ki Sinop'a bir şeyler yapılsın, yat limanı yapılsın, çevre yolları yapılsın. Sinop'a bir çivi çakılsın yani sayın büyükler. Sinop'a bir çivi çakılsın, sadece konuşuluyor, projede kalıyor. Yani ne yapıldı bir şey yok.
Tekne falan yok. Yapılsa mutlaka iyi olur tabii.
Bildiğimiz böyle burası balıkçı barınağı, yat limanı yaparlarsa başka yere yapsınlar, gitsinler. Demirciköy'ün ilerisine veya bu tarafına yapsınlar, Demirciköy'ün altına yapsınlar.
Yapılmasında fayda vardır yani. Burası turistik yer yani. Ben ekonomik yönden şeyden gelen burası turistik bir yer yani.
Şimdi kardeşim bak, burası daha şeyden beri küçük balıkçı barınağıdır. Bunlar için devlet onlara o yanda liman yaptı. Bir tanesi kalkıp gitmiyor. Götürelim, götüremiyorlar da. Peki ne olacak? Sen marina yapacaksın. Marina yaptığın zaman ne olacak? Tepeden biri gelecek, ben burayı kiraladım diyecek. Bizi ne yapacak o zaman küçük balıkçı? Ben küçük balıkçıyım. Bizi ne yapacaklar? 100 lira biz mesela belediyelere veya kooperatiflere ücret öderken o zaman bizden ne alacaklar biliyor musun? 5'er 100 lira. Aylık 500 lira alacaklar. Burada buranın solurganı çok oluyor. Alır götürür. Burada çok kayıklarımız battı burada. Çok kayıklar kırıldı. Solurganı elverişli yer. Karşı olur ama burada olmaz.
Şimdi küçük balıkçının tereddütü haklı aslında. Haklı bir tereddütü var ama ben projeyi yani konuşulurken falan bazı ortamlarda oldum. İnanın küçük balıkçılar, amatör balıkçı dediğimiz balıkçılarımızın çok daha kullanışlı bir hale getirilebileceğini söyleyebilirim. Ne diyor birinci mikrofon uzattığımız vatandaş? Sadece konuşuluyordu bu zamana kadar ama bir şey yapılmıyordu dedi. Şimdi konuşuluyor ve adımlar da atılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yani vatandaş Sinop'a marina yapılmasını istiyor. Tamam, istemeyen de var ama isteyenlerin ağırlığı çok daha fazla. Çoğunluk olarak marina yapılmasını istiyor. Çünkü düşünsenize, Ordu'yu gözünüzün önüne alın ya, Ordu. Ordu'nun o çevre düzenlemesi, deniz kenarı düzenlemesini yukarıdan tepeden baktığınız zaman ne kadar güzel görünüyor. Sinop Karadeniz'in tek doğal limanı. Marina olmaması zaten çok büyük bir hata. Bence çok önemli bir projedir ve çok güzel adımlar atıldığını da söyleyebilirim. İnşallah yakın bir zamanda Sinop marinasına kavuşacak değerli izleyenlerimiz. Gelelim yorum haberlerimize. Koronavirüs salgını nedeniyle Durağan'da Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve pansiyonu için karantina kararı almış Durağan Kaymakamlığı. Bunu da buradan size iletmiş olalım. Okul ve pansiyona giriş çıkışlar yasaklanmış. Durağan Kaymakamlığı'ndan gelen açıklama buydu. Şimdi Gerze'ye götüreceğim sizi. Gerze'de evet güzel bir fotoğraf bu. Gerze adına çok güzel, umut verici bir. Biliyorsunuz Sinop'ta yarı olimpik yüzme havuzumuz var. Şimdi Gerze ilçesine de yarı olimpik havuzu inşaatına başlanmış. Gerekli imzalar atılmış. Yalnız şunu söyleyeceğim. Havuz daha yapılmadı. Bize gelen taleplerde hatırladığımı söyleyeyim. Bunun da altını çizerek bu olumlu projeyi, bu güzel projeyi tekrar düşünülmesi gerektiğini söylemem lazım. Derinliği biraz daha arttırılabilir. Çünkü atlama yarışmaları oluyor biliyorsunuz. Sinop'taki yarı olimpik havuzunda bu mümkün değil. Gerze'de bu havuzun derinliği tekrar düşünülürse, biraz daha derinleştirilirse uygun şartlarda atlama yarışlarının da yapılabileceğini söylüyorum. Çok ciddi bir turizme katkısı olur diye spor turizmine çok güzel katkısı olur. İnşallah yetkililer bu altını çizdiğim konuyu da unutmazlar, değerlendirirler. Hayırlı olsun Gerze ilçemize.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 8 Nisan'da, yani yarın Sinop'ta olacak. Programı ile ilgili elimize geldi. Bizle paylaştılar. Ben programı söyleyeyim. Kılıçdaroğlu yarın saat 11'de Sinop'a hareket edecek büyük bir ihtimalle başkentten. 12-12.30 arası Beyaz Ev'de bir dinlenmesi var. 12.30 13 saatler arasında balıkçılarla buluşma. Tersane mevki Tarihi Yalı Kahvesi'nde Kemal Kılıçdaroğlu balıkçılarla buluşacak. Saat 13 ila 14 arası Sinop Belediyesi ziyareti olacak. 14-14.45 arası da esnaf ziyareti olacak Sakarya Caddesi'nde Kılıçdaroğlu ve beraberindekiler. Saat 15 ile 16.30 saatleri arasında muhtarlarla toplantı yapılacak Kültür Merkezi'nde. Kültür Merkezi'nde. Saat 17 ile 18.30 saatleri arasında STK Meslek Odaları ve Kanaat Önderleri buluşması Kültür Merkezi'nde olacak yine. Bunu da söyleyeyim. Sporla ilgili spor derneklerine bir davet gitti mi bilmiyorum ama en azından ben Motor Sporları Kulüp Başkanıyım. Bana bir davet gelmedi. Diğer spor kulüplerine bir davet geldi mi bilmiyorum. Geldiyse de bana haber verirlerse sevinirim. Micaz Emre, iyi yayınlar. Uzun zamandır haberleri takip ediyorum. Bir isteğim olacak. Tersane çekek yeri ne zaman yapılacak? Yetkililere seslenir misiniz? Tabii ki sesleniriz. Micaz Hanım, Micaz Bey, kesinlikle sesleniriz. Çekek yerinde bir kaldırım çalışması yaptılar. Biz bu kaldırım çalışmasının niye yapıldığını anlamadık. Bununla ilgili bir fotoğraflama ve videolama çalışması yaptık. Önümüzdeki hafta çekek yerini de gündeme getireceğiz. Çünkü hani hep konuşulan bir şey var ya, Marina projesi. Marina projesiyle çekek yeri ve eski cezaevinin altı, Hamsi Yolu dediğimiz yer aslında bir bütün olarak düşünün bu projeyi. Onunla ilgili sanırım bir fizibilite çalışması ve bir görüşmeler yapılıyor. Onu biliyorum. Önümüzdeki hafta bu dediğiniz olayı da gündeme getireceğiz. Çekek yeri ve Marina projesi birleştirilmesi gerekiyor. Çünkü orası Marina ayrı bir cumhuriyet oluyor. Biliyorsunuz, görmüşsünüzdür mutlaka. Tamam, bununla ilgili de görüşlerimizi biz de bildireceğiz sizlere. Haberlerimiz bu kadar. Son olarak Türk Polis Teşkilatı'nı 176 yaşında Ajans Sinop ailesi olarak tüm emniyet birimlerimizin bu gününü kutluyorum. Karşılarında saygıyla eğiliyorum. Bizim için gece gündüz çalışıyorlar. Zor şartlarda çalışıyorlar. Mesai, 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 mesai üstüne yapıyorlar. Pandemi sürecinde özellikle çok yıprandınız biliyorum. Bizim için çalışıyorsunuz. Allah hiçbirinizin kılına zarar getirmesin inşallah. Her şey, her şey gönlünüzce olsun. Allah sizi çocuklarınıza bağışlasın. Allah sizi bize bağışlasın.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Tüm polis teşkilatımızın bugününü kutluyorum. 176 yaşındasınız ama 18'lik delikanlı gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni, bizleri, bu vatan topraklarını koruyorsunuz. Size minnettarlığımızı ileterek yayınımıza son veriyoruz. Pazartesi saatler 15.30'u gösterdiğinde yine bizler burada olacağız. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.
Böyle kaliteyi ancak rüyanızda görürsünüz. Yaşam alanlarınızın modern, şık ve estetik görünmesini istiyorsanız adresiniz Rüyam Perde. 40 yılı aşkın tecrübe, yenilikçi, kaliteli ve uygun fiyatlarla yüzlerce perde çeşitleri, profesyonel hizmet anlayışı ile keşif ve montaj. Siz hayal edin, biz yapalım. Rüyanızda buluşmak dileğiyle. Rüyam Perde, sizin rüyanız.
Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma, denizden gelen renginiz.